Bak şu arkada bir ada var. Ada parçası. Şurada bir ada var. Okyanusun ortasında iki gemi birbirine yanaşıyor ve ben ne yapacağımızı anlamaya çalışıyorum ben de. Ya Gürcistan'da kumarhanede çalışıyormuş.
Ben seni nereden tanıyorum ya deseydin oğlum. Hangi semtte oturuyordun sen?
Ben seni nereden tanıyorum? Hangi semtte oturuyorsun?
<laughs> Öyle dedim zaten, hangisinde çalışıyorsun? Biz oraya gittik de.
Sizi bir yerden tanıyor muyum?
Ben sizi daha önce görsem unutmazdım.
Herkese günaydınlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi ben çantamı hazırladım. Phi Phi'ye biletimi aldım. Yani ada turu yapmayacağız. Bir de biz Phi Phi'ye gideceğiz. İşte Phi Phi'de kalacağız. 2 gün hostel işte rezervasyonu yaptık ve oradan da bir bot tutacağız. Botla birlikte de işte bize bütün adaları işte gezdirecekler. Bu videoda Phi Phi'ye kadar yolculuğum nasıl geçiyor ve yolda nelerle karşılaşacağım, öyle bir video olacak. O yüzden de işte bunu göstereyim dedim. Eğer siz de gelirseniz aklınızda bulunsun. Burada tur fiyatları, yani Phi Phi'ye tur fiyatları 2000 işte 1800 civarı, o civarlarda. Ya bahttan bahsediyorum bu arada. Siz dolara artık euroya artık ya istediğiniz her şeye çarpabilirsiniz. İşte biz de 500 verdik yani sadece gidiş aldık. Bir de en son 2 gün sonra da geleceğiz. Yani 2 günlük bir vakit ayırdık. Çünkü bize herkes işte söyledi ki yani 2 gün işte yeter dedi. Ya biz yine de bakacağız şey tabii. Hoşumuza şey giderse birkaç gün daha kalırız. O zaman umarım sağlıklı, mutlu ve huzurlusunuzdur. Yeni bir video başlıyor. Abi şimdi bir saatlik yolculuktan sonra bizim geminin kalkacağı yere geldik. Bak şöyle bir şey verdiler. Vallahi yapıştırdım şöyle. Ya bizim gideceğimiz gemi de bu. Ve kaybolma gibi ihtimaliniz yok. Her tarafta adamlar var, zaten gösteriyor. Ve bir de buranın aşağısı var. Abi gemiyi gemiye bağlamışlar. Şimdi gemiyi gemiden çözüp işte yola çıkacağız. Abi sen gelmiyor mu? Gel ya gidelim. Şimdi işte biz yavaş yavaş çıkış işte yapmaya başladık. Şu an ne olduğunu çözemiyorum tam olarak. Ya demin biz işte şu gemiye bağlıydık. Oğlum tekrardan yanaşıyoruz gibime geliyor benim. Arkadaşlar bu arada bu bayağı süratli bir gemi bu. Biz buradan şimdi Phi Phi adasına giderken bayağı dalgalar olacakmış yani. Ya çok ağır böyle çat çut çat çut gidecekmiş. Hani böyle drift yaparsın ya, drift işte yaparmışsın gibi gideceğiz işte. Olay bu böyle, bakalım. Hadi başlıyor o zaman yolculuğumuz. İnsanlar da burada hem işte güneşleniyor hem de herhangi bir şeyler yapıyor. Oldu o zaman biraz biz aşağıda bir vakit işte geçirelim. Cruise gemisini çözmem gerekiyor. Neyin nerede olduğunu sonra da size anlatırım. Hadi bakalım.
Ve şu andan itibaren Phi Phi Adası başlıyor. Çok heyecanlıyım. Aşırı derece heyecanlıyım. Yani yıllardır ya diyordum ki anasını satayım ben burayı fotoğraflardan görüyordum. Şimdi canlı canlı görmeye gidiyorum ya. Nereden nereye? Abi istemek önemli. Bak kalpten isteyin. İnanın siz de geleceksiniz buraya. Yani gelmenizi çok isterim. Abi o zaman gemi turumuz işte başlasın. Burada kolalar var. İşte kırık var. Şuşu var. Pringles var. Lay's var. Arkadaşlar her tarafta can yelekleri işte var zaten. Çünkü ne kadar işte güvenli deseler de aslında bu yol işte güvenli değil. Abi yolcu aşağı yukarı bir yarım saat oldu. Bayağı keyifli işte geçiyor ve artı olarak bir yarım saat, bir saatimiz işte kaldı. Bak şu arkada bir ada var. Ada parçası. Şurada bir ada var. Arkası da bu şekilde zaten. Çok keyifli bir işte yolculuk olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de beğeniyorsunuz. Erdem'in rahatlığına baksana.
Benden rahatı gelecek.
Büyük dalgalara doğru gelmeye başladık bu arada. Ya gerçekten öyle, büyük dalgalara doğru gelmeye başladık. Yani gemi de böyle bir yalpalanıyor. Okyanusun ortasında iki gemi birbirine yanaşıyor ve ben ne yapacağımızı anlamaya çalışıyorum ben de. Bak neden böyle bir şey var şu an burada? Neden böyle bir şey yapıyorlar? Çok iyi ya. <laughs> Abi gemi yanaştı. Büyük ihtimalle yolcunun bir tanesi geri dönmek istedi ve onu aktarma yaptılar yani. Ya diğer gemiye aktardılar. Hello, where from?
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Ya, Türkçeyi nereden biliyorsunuz?
Biraz biraz biliyorum.
Biraz biraz. Nereden biliyorsunuz?
Evet.
Where from?
Ben Kipir'de çalışıyorum, Georgia çalışıyorum kazinoda.
Siz ciddi misiniz? Bakın.
Georgia, ooo.
Ben Gürcistan aşığı bir insanım.
Ay.
Abi kumarbaz kumarbazı her yerde bulur. Bak yukarıdaki ablayla tanıştım. Ya, Türkçe biliyor, Kazakistanlı. Ya Gürcistan'da şeyde çalışıyormuş. Kumarhanede çalışıyormuş.
Ben seni nereden tanıyorum ya deseydin oğlum. Hangi semtte oturuyordun sen?
Ben seni nereden tanıyorum? Hangi semtte oturuyorsun?
<laughs> Öyle dedim zaten, hangisinde çalışıyorsun? Biz oraya gittik de.
Sizi bir yerden tanıyor muyum?
Ben sizi daha önce görsem unutmazdım.
Her neyse arkadaşlar, böyle bir şey yaşandı demin. Ya büyük ihtimalle yolcuların bir tanesi rahatsız oldu. Rahatsız olduğundan dolayı da aktarma yaptılar ya. Olay bu, başka bir şey yok. O zaman adada görüşürüz. Bay bay. Filmlere, şarkılara, ya birçok şeye konu olan ya Phi Phi Adası işte burası. Ve burada Rusya'dan aramıza katılan <laughs> Привет! Spasibo! Burada da Can kardeşim var. <laughs>
Limon, bro.
Arkadaşlar bu arada burası biz gelmeden önce çok sakindi. Ama biz bir geldik, burayı heyecanlandırdık. Ondan sonra Sudan'dan var.
Abi doğanın güzelliğine baksana ya. Çok aşırı derece. Şimdi biz çantaları alacağız. Sonra çıkışa doğru işte geleceğiz. Hadi bakalım. Abi biz çantaları aldık. Şimdi de inişe doğru işte geçiyoruz. Bro kapı kap.
Bye.
Bye bye. Thank you. <laughs> Kardeşim bana dedi ki iyi eğlenceler. Ben de dedim ki eyvallah reis.
Türkiye'den buraya gelmeye hiç şans yok ki. Zaten bu deniz var, her şey var. <laughs> Niye?
Abi bir de ben Antalyalıyım, öyle düşün.
Buralar bir başka ama.
Aa, tamam, o zaman anlaşıldı.
Sen nerelisin?
<laughs> Ben Kazakistanlıyım.
Aa, memnun oldum.
Çok memnun Suhrab.
Kazak abi çok memnun olduk. İsim?
Suhrab.
Sukrap. Benimki de Made.
Evet.
Erdem benim de adım.
Nasıl?
Made.
Made. Bize zaten Kazakistan'da eksi 30 şimdilik.
Ya çok memnun olduk.
Evet, sen burası tam sana göre.
Bize tam evet.
Sana bir şey söyleyeyim mi abi? Kazakistan da bizim memleketimiz aslında. Ben de Kazakistanlıyım. Sen de Türkiye'lisin.
Öyle mi?
Öyle düşün. Beğendin mi abi Tayland'ı?
Ya ben 5. resim burada Tayland'da.
Beşi...
<laughs>
Ya
Ha.
Hepsini biliyorum ya.
beğenmekle kalmamış. <laughs> 5 kere gelmiş yani, öyle düşün. <laughs> Öyle bir.
Zaten Kazakistan'dan Türkiye'ye arabayla gittim.
Aa, öyle mi?
Gezme yapmak. Evet. Türkiye'nin Antalya'nın hepsini şehirlerini zaten gezdim.
Of, ne güzel ya. Vallahi ne.
Abi Antalya'yı o kadar çok özledim ki.
Arabayla. Evet, yemekler ya çok hoşuma gitti. <laughs> Ya benim Türkiye'ye şey çok hoşuna giden her şehirde özellikle yemekleri var.
Aa sen ne diyorsun?
Ya.
Türk yemekleri zaten hiçbir şey değişmem abi ben ya. Ya bu arada Kazakistan'da şeyi çok merak ediyorum ben. Ne humuz mu diyorlar? Hani atla, hani atın bir şeyini...
Ha o yok çok süper ya.
<laughs> Abi çok merak ediyorum.
<laughs> Ya o kanser.
Geleceğim onu yemek için.
Yok sen denesen. Ya zaten Türk arkadaşlar, bir sürü Türk arkadaşlarım var. İlk önce ya merak etti ya olmaz ya yasak nasıl sen şey atın nasıl yiyeceksin ya <laughs> arabanı yediğin gibi.
Evet. Ha bir şey varmış burada. Dur bir dakika. Bu neymiş kanka?
Ödeme bir şey ödemez.
Ha arkadaşlar adaya adım atar atmaz ada vergisi varmış. Kişi başı 20 bahtmış bu arada ada vergisi. Yani adaya iner inmez onun parasını alıyorlarmış. Aklınızda bulunsun bu da. Bak şöyle bir şey yani adaya adım atar atmaz bunu şey yapıyorsun. Abi çok güzel bir adaya geldik ya. Gerçekten aşırı derecede çok keyifli. Abi işte burada sizi her zaman ya nasıl havalimanında bekliyorlar işte böyle onun gibi şeyler bekliyor. İşte Phi Phi State Restaurant. Ya bir şeye bakmam lazım. O otelin işte konumuna bakmam lazım arkadaşlar, bir dakika. Abi ben bunu bir halledeyim de size döneceğim ya. Ben konumu da buldum. Şimdi konumu işaretledim. Biz işte konuma gitmeden bir şeyler atıştıralım diye şeye geldik. Yani McDonald's'a geldik. McDonald's'tan bir şeyler yiyeceğiz. Ondan sonra konuma gideceğiz. Şimdi işte gelelim detaylıca anlatayım size. Abi bu yolculuk aşağı yukarı 2 saat işte sürüyor. Yani hırçın deniz olmadığı işte sürece daha hızlı bir şekilde işte geliyor. Zaten gördünüz. Adaya gelir gelmez de vergi varmış. O da 20 baht. Adaya ayak bastı parası alıyorlar. Yani bu eski köylerde alırlar ya, onun gibi yani. Ya turist dolandırma gibi düşünün siz bunu. Ama bunu vermek zorundasınız yani. Ya çünkü fiş makbuz falan filan bir şeyler kesiyor. Olay şu anlık böyle. Burada işte yemek yiyeceğim. Sonradan da odaya geçeceğim.
İşte kaldığım yeri de size gösteririm. Hadi bakalım. Herkese tekrardan selamlar. Şu an yağmur da başladı. Ya güneş var ama yağmur da yağıyor. Yemek yedik, bir şeyler atıştırdık. Şimdi de kalacak işte yere doğru işte gidiyoruz. Aa, aşırı hızlandı. Oo, aşırı yağmur yağıyor şu an. Ama güneşli. Hatta şöyle göstereyim size etrafı. Annem her zaman derdi, yaz yağmuru bir şey yapmaz oğlum, merak etme derdi. Aklıma annem geldi. Anneme saygılar. Anne seni seviyorum. Oğlun Tayland'da Phi Phi Adası'nda. O zaman biz bir şeye gidelim, kalacağımız işte yere doğru işte gidelim. Sonra tekrardan açarım kaydı, gösteririm orayı da. Enteresan bir şey görürsem yolda yine onu şey gösteririm size. Arkadaşlar maymun varmış. Tiplere bak ya.
Bu nasıl çağrılıyor bu? İnecek aşağı bir koyacak şimdi.
Ya bir şey diyeceğim. Ya bizim kalacağımız yer de burası da, nereden gireceğiz buraya? Abi biz sonunda bulduk. Ya check-in yapacağız. Bak buraya not almışlar zaten işte bizim için.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim. <laughs> Selamünaleyküm dedi valla. Aa, odamızda hemen bu şekilde. Hemen size hızlıca oda turu yapıyorum. Gözlüğümü bak şöyle yapayım. Aa, terlemişim la. Valla. Ya burası tuvalet banyosu. Ya burada bir yatak var. O zaman görüşürüz birazdan. Hadi biz bir üstümüzü başımızı değiştirelim. Herkese tekrardan günaydın. Biz şimdi en son işte geldiğimde odayı göstermiştim. Sonra ben o kadar ölü gibi işte yattım ki şu an saat 11 ve hazırlandım. Şimdi de işte dışarıya doğru işte çıkıyorum. Dışarıda da bir işte gece kulübü ne işte gideceğiz. Yani gece kulübü değil de gece hayatına bakacağız. Hadi o zaman gece hayatına bakalım. Ve işte bizim hemen işte kaldığımız yer zaten direkt caddeye bağlanıyor ve buradan da 500 metre ilerisi de sahil. Şimdi sahile doğru işte gideceğiz. Artık bakalım ne göreceğiz, ne yapacağız, orayı da size işte göstereceğim. Abi şimdi kısaca bir markete işte geldim. Bak marketi şöyle göstereceğim. Üstüne ne yazmışlar fiyatlar direkt. Ya burada bayağı şeyler var. Ya 7-Eleven'ın ada konseptli olanını düşünün. Öyle bir yer. Ya mesela buranın konsepti de Freedom Bar diye geçiyor ve her şekilde. Ve burada da ya benim her zaman yaptığım olan barış simgesi. Bir de arkadaşlar size şöyle bir şey söyleyeceğim. Burası ada olduğu için çok küçük ya. Çok küçük bir ada ama sahil sabaha kadar akıyor. Ya bakın. Kardeş biz neredeyiz ya? Ya biz ya neyi başardık ya?
Neyi başaramadın? Ne koyayım?
Gece kulübü gibi değil işte burası. Sahil çok küçük ve ama genelde eğlence en çok buradaki ateş şovu gördüğünüz yer var ya.
Orada çok fazla geçiyor. Ya böyle sırayla devam ediyor. Arkadaşlar kendime ışıklı bir yer bulmak için uğraştım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Bir sonraki işte videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şu an neredeyim? Phi Phi Adası'ndayım ve yarın da gündüzünü göreceğiz. Böyle işte kısa fragman gibi düşünün. Arkadaşlarımla kişiye gidip eğlencenin tadını çıkaracağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.